Herkese merhaba, hoş geldiniz veya hoş geri geldiniz. Ben Zeynep, bu kanalda hayatımdan kesitler paylaşıyorum ve bu hafta kütüphanede çalışacağız. Bu hafta dediğim aslında bu pazartesi vlog çekmek istedim. Çünkü hafta içinde çok yoğun olacağım. Çok güzel içerik çekmeye böyle hani peş peşe kurgulamaya vaktim olur mu bilemedim. O yüzden fazlasıyla verimli bir pazartesi geçireceğim. Dedim hani bunu çekeyim, daha önemli olur. Şimdi hazırlanıyorum. Ya olduğunca erken bir saatte kalkmaya çalıştım ama yani pazartesi günüm boşken çok da erken uyanmadım. Gönül isterdi ki 6'da uyanayım, sporumu yapayım. Ama saat 9.09. Şimdi çıkacağım. Çıkmadan bir ajandamı doldurmak istedim. Çünkü bugün ve bu haftada bayağı gırla iş var. Öncelikle kütüphaneye gideceğim. Kütüphaneye giderken de bu arada Bahçeli'deki Milli Kütüphane'ye gidiyorum. Ama uzun yoldan Ankara'dan inerek yürüyeceğim. Sebebini sorarsanız günde 10.000 adım tamamlamaya çalışıyorum. Sırf yürümeye bahane olsun diye. Ta Bahçeli'nin <laughs> diğer ucunda ineceğim. Orada makalemi okuyacağım ve bunun için paper yazacağım. Sonra öğleden sonra bir cilt bakımım var. Bahsetmiştim hormonal aknelerimden kurtulmaya çalışıyorum diye. Onlar için gittiğim klinikten epey memnun kaldım. Oraya devam edeceğim. Dönüşte belki bir market alışverişi yapabilirim. Çok heyecanlandırıcı bir şey değil ama yapmam gerek. Saat 6'da bir tane online toplantım var. Bir tane de saat 8'de var. O ikisi arasında yemek yiyeceğim. Aslında epey dolu bir gün. Ama her şeyi bugün halledeceğim. Buna inanıyorum. Hafta içerisinde de çok yoğun olacağım için belki yarın da vlog çekerim. Bilmiyorum, emin değilim.
Gitmeyin, gitmeyin, yiyin.
İki vlog önce bu yapbozu almıştım. Hatırlıyor musunuz? Şu an yapmaya çalışıyorum. <laughs> Ama 2 haftadır korkunç bir şekilde asla bitiremedim. Yani sürekli oturamıyorum başına zaten. Özellikle güneş ışığı varken yapmaya çalışıyorum. Bu parçaları başka türlü görmem mümkün değil. Şuradakilerin hepsi dal. Bu dalları bir türlü dizemedim. Artık bu yemek masasını işgal ettiği için toplantımı bunların üzerinde alacağım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Umarım herhangi bir parça artık altında falan kalıp sürüklenmez, kaybolmaz. Ya bunu bitirince tabii nerede sergileyeceğim o da bir soru. Çünkü çok büyük. Yani şöyle bir alan şöyle dolanıyor. Şu an <laughs> görmüyorsunuz ama bir şey yapıştırıp asarım belki, bilmiyorum, bir kağıt gibi. Niye bunu seçtim? Niye? Daha kolumu koyduğum andan itibaren yapboz parçalarını çıkartmaya başladım. O yüzden ofise taşındım. Toplantıyı ofiste alacağım. Selam, günaydın. Ertesi gündeyiz. Çünkü dün toplantıda çok beklemediğim böyle bir ağırlıkta geçti toplantı. Ondan sonra tam vlogu devam ettiremedim. Yani daha doğrusu vaktim olmadı vloga içerik çekecek kadar. Çok fazla böyle işle uğraştım. Bu yüzden dedim ki sadece yarım kalmasın, böyle bir gün olmasın. Diğer günleri de bir iki devam ettireyim istedim. Bakalım bugün de okula gideceğim. Asiste ettiğim ders var. Hep birlikte derse gideceğiz. Buradan devam edelim. Akşam yine bir sürü işim var. Onları hep birlikte tamamlarız artık.
Çıkıyorsun bakalım.
Biraz bunu okuyacağım. Bence çok güzel bir hızlı giden bir kitap. Düşüncelerimi sonra paylaşacağım. Biliyorsunuz Secret History'yi hiç beğenmemiştim. Sebeplerini anlattığım 50 dakikalık <laughs> videom var. Ama bu farklı. Bununla ilgili konuşacağız. Şimdi biraz okuyayım ve uyuyayım.
Selam, videoyu kapatmak için geldim. Bu videoda altyazı kullandım ve daha sessiz kaldım çünkü birlikte çalışıyormuşuz hissini oluşturmak istedim. Ben genelde vlog izlerken bir yandan iş yapıyorum, işte araştırma yapıyorum, bir şeyler bakıyorum, takılıyorum. O yüzden umarım ben de sizlere böyle eşlik edebilmişimdir. Eğer bu altyazılı sessiz videolar da hoşunuza gidiyorsa söyleyebilirsiniz. Bunlardan da daha çok çekebilirim ben de. Bu arada inanılmaz yoğundum. Bu video o yüzden geç geldi ama bundan sonra normal tempoda devam edeceğiz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve içeriklerim hoşunuza gidiyorsa abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.